Sevgili arkadaşlar merhabalar. 22 Temmuz 2022 Cuma Venüs günündeyiz. Bugün Güneş gece 23.06'da Aslan Burcu'na geçiş yapacak ve 23 Ağustos sabah 6.15'e kadar Güneş Aslan Burcu'nda kalacak. Bir ay boyunca Aslan enerjisini deneyimleyeceğiz. Aslan Burcu arkadaşlarım, doğum gününüz kutlu olsun. Aslan Burcu'nda doğmayanlar da Aslan'ın özelliklerini Aslan evlerinde hissedecekler. Aslan Burcu babayı, eşi, liderlik vasfı ile yöneticiliği ele almış olan kişileri, çocukları, parkları, eğlence yerlerini, elçileri, altın piyasasını, ünlüleri, sanatçıları, sporcuları, kralları, kraliçeleri, halkın genel moralini, seçimlerini, tiyatroları, sinemaları, borsa ve borsacıları genel itibariyle gösterir. Aslanın özellikleri çocuksuluk, oyunculuk, neşeyi, eğlenceyi sevmekten geçer. Cömertlik, güçlülük, şefkatli ve adil olmak aslanın içeriğinde vardır. Aslan enerjisi sahneleri oynamayı öğrenmektir. Aslan karizmatik ve yaratıcı enerjinin ışığını yansıtır. Sabit bir burçtur. Ateş elementine dahil olan bir burçtur. Otoritenizi ortaya koymak, kral ve kraliçe gibi hissetmek istediğiniz alan aslan evinizdir. Ancak aslanın karanlık tarafında kibir, çok fazla ego, söz dinlemezlik, hükmedicilik, bencillik, inatçılık, sabit fikirlilik de vardır. Ve karanlık tarafında fazla kontrolcülüğü ile işleri zora koşması da söz konusudur. Haritanızda aslan nerede ise bir ay boyunca ışığınızı yayabilirsiniz. Hayatınızdaki sevginin, aşkın ve tercihlerinizin size güç ve başarı bahşedeceği alanı aktif edebilirsiniz. Haritanızda aslanın olduğu alanda içinizdeki çocuğu besleyip, neşelendirip teşvik edebilirsiniz. Tanrı'yla direkt bağlantıya geçip ruhani yanınızı göstereceğiniz alanda olduğu için haritanızdaki aslan evinizi kucaklayın. Aslan vücutta kalp, sırt, omurga ve omurilik bölgesini yönetir. Sağlık açısından bazı mikrobik salgınları da temsil eder. Güneşin Aslan burcundaki bir aylık geçişinde kalbinizi katılıktan arındırın. Kalbinizi öncelikle kendiniz için sevgiye, neşeye, cömertliğe, aşka, şefkate açın. Aslan ayı boyunca kendinize özen gösterin. Aslanın olduğu evinizde riskleri değerlendirin, gözden geçirin ve cesaretle kendi yaratıcılığınızı ortaya çıkarın. Korkmayın, dışarı çıkın, kendinizi gösterin.
Aslan burcu arkadaşlarım, Aslan ayı içinde kendinizi sevmeye ve yaratıcılığınıza odaklanın. Kendinize, kişisel gelişiminize, sağlığınıza odaklanmanın tam zamanıdır. Kendinizi ifade etmede başarılı olabilmeniz için içinizdeki çocuğu da canlı tutun. Yengeç burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyunca mali durumunuza, yeteneklerinize ve özlerinize önem verin. Para ve mali konularla uğraşırken kazanmayı eğlenceli hale getirin. İkizler burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyunca akrabalarınıza, iletişim becerilerinize ve işinize odaklanın. Etrafınızdaki insanlara yaratıcı, güçlü iletişim şeklinizle esin kaynağı olabilirsiniz. Boğa burcu arkadaşlarım, Aslan ayı içerisinde evinize, ailenize, ebeveynlerinize odaklanın. Evinizi şenlendirin, evinizi güzelleştirmeye kendinizi adapte edin. Koç burcu arkadaşlarım, Aslan ayı içerisinde sevgiyi dolu dolu yaşayacaksınız. Romantik yanınız daha fazla ortaya çıkacak. Aşık olabilirsiniz. Eğlenceye, sporsal faaliyetlere yönlenebilirsiniz. Balık burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyunca iş ortamınıza, diyete ve sağlığa özen gösterin. Sağlık konusunda kalbinize ve sırtınıza lütfen dikkat edin. Bürokratik işlerle de uğraşabilirsiniz. Kova burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyunca sosyalliğinize, varsa eşinize, partnerinize, ortaklıklarınıza özen gösterin. Kendinizi daha net bir şekilde ortaya çıkarabileceğiniz, sosyalliklere katılabileceğiniz zaman dilimidir. Oğlak burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyunca mahremiyetinize, değişimlere, krizlere, bazı operasyonlarla alakalı konuları yönetmeye yönleneceksiniz. Başkaları kaynaklı maddi manevi kaynakları da yönetmekte gücünüzü ortaya sergileyebilirsiniz. Yay burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyunca değişik kültürlere, ülkelere seyahat etme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Öğrenim görmek için yeni eğitimlere de yazılabilirsiniz. Felsefi anlamda düşünce tarzınızı yeniden değerlendirme zamanındasınız. Akrep burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyunca kariyerinizde zamanı iyi değerlendirin. Çabalarınıza odaklanın. En çok bu dönemde büyüyebilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Liderliğinizi, etkileyiciliğinizi ortaya çıkaracağınız zaman dilimidir. Terazi burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyunca arkadaşlıklarınızı beslemeye ve geliştirmeye odaklanın. Sadakat beklentilerinizde de artış olacaktır. Dikkatleri üzerinize toplayacaksınız. Hayranlıklar alacaksınız.
Grupsal faaliyetlerde etkinlikleriniz yoğunlaşacak. Başak Burcu arkadaşlarım, Aslan ayı boyu içerisinde ruhunuzu dinginleştirmeye, duygusal blokajlarınızı kırmaya çalışın. Otorite sahibi kişilerle aranızdaki çözülmemiş olanları çözmeye odaklanın. Mümkünse tatile çıkın, kendi içinizdeki çocukla konuşun ve kendinizle yüzleşin. Ağustos ayının herkese mutluluk, neşe, coşku, cömertlik enerjisini getirmesini diliyorum. Görüşmek üzere.